Sad Suresi'nin fazileti üzerine konuşmak, benim için oldukça derin bir konu. Sad Suresi, Kur'an-ı Kerim'in 38. suresi ve toplamda 88 ayetten oluşuyor. Bu sure, hem içerdiği hikmetler hem de öğütler açısından son derece zengin. Özellikle sabır, adalet ve Allah'a tevekkül gibi temalar üzerinde duruyor. Sad Suresi'nin en dikkat çekici yönlerinden biri, Hazreti Davud'un hikayesidir. Davud, sadece bir peygamber değil, aynı zamanda bir liderdir. Onun hikayesi, zorluklarla nasıl başa çıkılacağını ve Allah'a güvenmenin önemini gösteriyor. Davud'un, düşmanlarına karşı gösterdiği sabır ve azim, bize de ilham veriyor. Zira, hayatımızda karşılaştığımız zorluklar karşısında sabırlı olmak, bizi daha güçlü kılıyor. Ayrıca, Sad Suresinde adalet vurgusu da oldukça önemli. Adalet, toplumların temel taşlarından biridir. Bu sure, adaletin sağlanmasının ne denli önemli olduğunu, zulmün ise ne kadar büyük bir günah olduğunu hatırlatıyor. Adaletin sağlanması, sadece bireyler için değil, toplum için de hayati bir öneme sahip. Bu nedenle, her birimizin adaletli olmaya özen göstermesi gerekiyor. Sad Suresi'nin bir diğer önemli teması ise Allah'a tevekküldür. Hayatın getirdiği belirsizlikler karşısında, Allah'a güvenmek ve O'na sığınmak, insanı rahatlatan bir unsurdur. Tevekkül, sadece bir beklenti değil, aynı zamanda bir eylem halidir. Bizler, elimizden geleni yaptıktan sonra, sonuçları Allah'a bırakmalıyız. Bu, ruhumuzu dinlendirir ve iç huzurumuzu artırır. Sad Suresi'nin fazileti, sadece bu temalarla sınırlı değil. Sure, aynı zamanda insanın kendi nefsini terbiye etmesi, kötü alışkanlıklardan uzak durması ve iyi ameller işlemesi konusunda da önemli mesajlar veriyor. Kendimizi geliştirmek, başkalarına faydalı olmak ve topluma katkıda bulunmak, bu suredeki öğretilerle daha anlamlı hale geliyor. Sonuç olarak, Sad Suresi, hayatımıza yön verecek pek çok ders barındırıyor. Sabır, adalet, tevekkül ve kendini geliştirme gibi kavramlar, sadece dini bir metin olarak değil, günlük yaşamımızda da uygulamamız gereken değerlerdir. Bu sureyi anlamak ve hayatımıza entegre etmek, ruhsal ve manevi bir yolculuğa çıkmamıza yardımcı olacaktır.